Oğlum sen ne yapıyorsun?
Balık pişiriyorum.
Adı ne bu balığın?
Bu şey, yemek balık. Yemek balık. Sana da dondum.
Hamsi mi?
Ne?
Hamsi balığı mı bu?
Ne?
Bunun adı hamsi balığı.
Evet abisi balık. Şu.
Kardeşin ne yapıyor?
Benim kardeşim sana çorba yapıyor kardeş.
O bana çorba mı yapıyor?
Evet.
Sen ne yapıyorsun?
Ben sana balık yapıyorum balık.
Balığın adı ne?
Maviş abla. Maviş abla. Maviş maviş.
Akşama yemeğimiz balık mı?
Evet adı bala.
Ya.
Evet adı bala. Ya.
Kızım sen ne yapıyorsun? İrem sen ne yapıyorsun?
Anne bak. Balık. Şimdi balık.
Aa balıklara bak renk renk.
Evet değil. Evet.
Renk renk balık. Berat'a el salla Berat'a göndereceğiz bunu.
Evet değil. Bırak.
Gel de bize gel.
Bırak. Sen de.